Belli mesleklere gelen hediyeler, bunlar da mı rüşvet kapsamında değerlendirilebilir?
Bir kere kamu görevlilerinden, mesela ormaniyede çalışan kamu görevlisi var. Köyde oturan bir kimse gidip oradan odun kesmek istese dağdan, karşılığında da rüşvet bir belli bir miktar hediye de dese, adına ne derse desin, o hediyeyi aldı vermek, ormandan bir şeyler kendisine menfaat alsa bu kesinlikle rüşvet. Yine aynı şekilde mesela şirketlerde çalışan, işte tekstilde olabilir bugün günümüzde fason takipçileri mesela gidiyor malı kontrol etmeye, e, kamu görevlisinden hariç. Yine herhangi bir yerde bir şeyi kontrol etme memurları varsa, yani işçileri varsa, eğer ki bu kimselere yani buna onay versin, bunun aramızı iyi tutalım, bizim mallarımızın defollarını falan görmezden gelsin gibi, eğer karşı tarafa bir hediye kastıyla bir şey veriliyorsa veya şirketlerdeki satın almacılar mesela fazla bizi yormasın, satın alırken fazla pazarlık yapmasın, bu belediye olsun ister özel şirketler olsun, hediye kapsamında verilen bunların hepsi herhangi bir haksız kazanç, menfaat elde edebilmek için verilenler yine rüşvettir. Yine belediyelerde bugün mesela gidiyor bir kimse işinin görülmesi için daha çabuk bir haftada olacak şeyin hemen bir günde diğer dosyaların önüne alınması için eğer ki bir rüşvet veriyorsa, bir para veriyorsa, hediye, ya ben size bunu hediye olarak getirdim diyor ama oysa ki bu da nedir? Yahut bir işe girmek için, bir makam mevki yükselmek için verilen hediyelerin hepsi rüşvettir.